Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bugün uzun zamandır bir War Robots videosu bekliyordunuz, onu çekiyorum. Kanalda 1,5 aydır video atamıyorum çünkü Mobizen çökmüştü. Şimdi de şey yaptım. Düzelttim, tamir ettim. Bugün War Robots'ta şu gördüğünüz kasalardan açacağız. Oyun yüklenirse tabi. Uzun bir süreden sonra kaliteli güzel bir video çekeyim dedim. Abi şu anda gördüğünüz gibi anahtarım yok. War Robots'ta inanılmaz kampanyada çok iyi bir teklif var. 7000 tane anahtar veriyor. Ya şundan 7 tane açabiliriz. Süper sandığı da dolduracağız. Onu da açacağız. İnal kartla alacağım abi. Şu tekliflerden hızlıca videoyu dondurayım, alayım. Şu teklif göstereyim. Ve abi şu anda alıyorum. Aldım abi. Hızlıca kutularımı açmaya başlayalım. Bu arada abi bu kutu açılımını çoğu kanalda göremezsiniz. Şöyle göstereyim. Bayağı iyi bir teklif. Normalde bu teklif almaya kalksan normal fiyatlarına göre 1000 liradan yüksek tutar. Bayağı tutar. Şöyle şey yapalım. Neyse abi hızlıca hızlıca şey yapalım abi. Açmaya başlayalım kutularımızı. Abi şu 1000 anahtarın gelmesi de gerçekten benim için çok iyi oldu. Bu arada abi Arthur'u aldım önceki günlerde. Şöyle göstereyim, bayağı iyi bir titan. Ve abi kutularımızı açmaya başlayalım. Acaba iki tane daha açabilecek miyiz? Şundan bir tane rahat süper sandığı doldururuz da. Abi buradan şey istiyorum. Hawk istiyorum abi, Hawk. Efsane robot. Bir ara inanılmaz bir nerf yemişti. Çok fazla bir nerf yemişti ama ondan sonra tekrar eski gücüne geri geldi. Buff'larla. Evet abi açmadan videoyu dondurmak istiyorum. Ve evet abi ilk kasamızı açtım gitti. Bu arada pilotlar da falan geldi şu kasa şeylerine. Ve gümüş verdi abi. Gümüşe gerçekten ihtiyacım vardı. Gördüğünüz gibi bayağı doldu. Şöyle göstereyim. Bir tane daha açıyorum abi. Bak. Havok ya da şey ver. Devastatör ver. Yine aynısından verdi. Galiba oyun bug'a girdi. Çıkıp bir daha gireceğim. Şu kasa kısmına. Evet, bir daha girelim. Allah, yanlışlıkla yüzlükten açtım. Aga be. Bu arada şu pilota da bayağı ihtiyacım var, şu yandaki. Abi yanlışlıkla şeyden açtım, olsun. Şimdi bu kasamızı da açalım.
Aa bak lütfen güzel bir şey ver. Platinum ver. Of bak Hawk'ın pilotunu verdi. Bir de o şey kutudan, adı neydi? Süper kutudan Hawk çıkarsa efsane olur valla. Evet, bir tane daha açıyorum abi. Ne verdin? Viper ver, Viper ver. Aga be. Yine 10.000 altın gümüş verdi. Son iki kutu abi, açıyorum. Bak güzel bir silah istiyorum. Başka bir şey değil. Last Stand ver abi. Vallahi Last Stand verdi. Çok iyi. Abi efsane bir modül. Gerçekten bayağı işe yarıyor. Hatta direkt şeye takmak istiyorum. Hangi robota taksam? Daha son kutumuzu da açarım. Ondan sonra süper sandık açacağım. Bayağı heyecanlıyım. Abi bak güzel bir şey ver lütfen. Evet, çok merak ediyorum ne vereceksin. Evet, Blitz'in pilotunu verdi. Ve süper sandık doldu abi. Şu üstteki sandık. Önce içine bir bakalım neler var. Vallahi abi şuna hiç gerek yok. Şuna da gerek yok. Bak şuna ve şuna gerek yok. Onun haricinde her şey güzel. Açtım gitti abi. Ne vereceksin? Ya aga be, Squall verdi. Vallahi çok şanssızım. Abi Squall verme ya. Resmen Squall verdi ama olsun. Şundan da çok iyi bir şey yok ama açsam mı diye düşünüyorum da. Ya da açmayacağım. Bir dahakine şundan biriktireceğim. 900 zaten. Neyse abi bugünü bu kadardı. Hatta maç girsem mi bir maç? Önce bu aldıklarımıza bakalım. Dur yanlış yere girdim. Direkt şöyle aldıklarımıza bakalım. Abi şu normalde iyi de yani gerek yoktu. Vallahi gerek yoktu. Bir sürü altın verdi. Hulk'ın ve Blitz'in pilotunu verdi. Vallahi bayağı fazla gümüşüm oldu abi. Şu gümüşe bak ya. 44 milyon bayağı fazla oldu. Şunu bir dahakine şuna biriktireceğim abi. 100 tane daha biriktirdiğimde onu açabiliyorum. Last Stand'ı buna takmayı düşünüyorum. Modüller. Evet şunu yani takım abi, Last Stand efsane bir tane modül. Bayağı iyi. Abi yuh.
40 milyon istiyor. Şimdi vereyim mi diye düşünüyorum da yok, vermeyeceğim. Abi özelliği şey, robotun canı belli bir seviyeye indiğinde, max level için söylüyorum. Max level'de 5 saniye ölümsüzlük kazanıyorsun. Ya hasar, robota sen ateş etsen de hasar almıyorsun. Öyle bir yanı var. Bu arada şunu da alalım ekstradan. Çerez niyetine. Şöyle bakalım abi şeyleri. Tamam abi, başka bir şey yok. Şimdi ne yapacaktık? Heh, tamam. Titanımıza gelelim. Şu retaliatör yerine şunu alacağım. Önce bir satmaya kalksan. Of, bayağı para veriyor. Neyse bunu takalım abi. Bu arada bu shotgun silahı bayağı da büyük gözüküyor. Var ya bak, bu silahı şeye takacaksın. Minos'a takacaksın. Efsane olur. Robotlar da bu şekilde bayağı iyiler. Şöyle bir bakalım. Neyse abi, bugünlük bu kadar da kendinize iyi bakın, bay bay.